Fahriye. Efendim canım.
Cihan neredesin sen? İşe diye çıktım, işte de yoksun. Neredesin?
Bıdı bıdı yapma Fahriye, ne var söyle.
Ne var değil canım. Ne yok onu soracaksın. Elektrik yok Cihan.
Ne? Elektrik mi yok? Niye?
Bilmiyorum. Ben Nerimanlara gidiyorum. Sen de başını sokacak bir yer bul, tamam mı? Gıcık.
Ne diyor Fahriye? Ya evde elektrikler yokmuş. Ben bir gidip elektriklere bakayım.
İyi.
Aklını kullan, aklını.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol abi.
Şinasi, bak eğer senin de gitmen gerekiyorsa benim için hiç sorun değil.
Yo. Benim kalmam gerekiyor. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çay var mıdır?
Olmaz mı? Osman abi. Bize iki çay.
Hemen geliyor.
Güzel mi?
Güzel.
Neriman. Evde kardan kız oldum. Çok soğuk.
Fahriye iyi ki geldin.
Geldim tabii. Ölüyordum soğuktan. Dışarısı buz gibi.
İçerisi de buz gibi.
Hangi içerisi bu?
Fahriye. Hoş geldin kızım.
Gülter abla, müjdemi isterim. Bizim evde elektrik yok. Bu gece sizde kalıyorum.
Gerçekten mi? Ay, çok sevindim ya.
Ne olmuş kızım elektriğe, Allah Allah.
Onu artık Cihan canlısına soracağız Gülter ablacığım.
Hala, salep içelim mi?
Hı. İçelim. Ay böyle mis gibi tarçın kokusu. Yavaş yavaş. Ah be kızım, siz hiç büyümeyecek misiniz? Salebi kim yapacak? Sorduğun soruya bak Gülter. Tabii ki sen yapacaksın.
Ne var?
Bilmem. Yok mu bir şey?
Yok.
Telefonlara niye bakmıyorsun?
Gayet bakıyorum.
Ha. Söylediğin var ya işte. Bu söylediğin en kötüsü.
Taksiye atlayıp şirkete geldim seni görmek için.
Ne yapayım oğlum ya? Ne yapayım? Taksi paranı mı ödeyeyim? Ha?
Şahika bak bir dakika. Ben sadece bunları sana söylerken...
Sadece ne Cihan? Sadece ne? Ne istiyorsun?
Hiç.
Hiç değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Dejavu.
O ne demek ya?
Ne demek biliyor musun? Gözünü kapatıyorsun. Sonra bir açıyorsun. Model değişmiş. Ama içerik aynı. Sana ilk baktığımda dedim ki bu da diğerleri gibi. Erkek işte. İnsanın içindeki hiçi bile ister.
Allah'ım sen bana ne çeşit bir dert verdin ya.
Çok güzel bir gündü.
Buralar işte. Bizim mekanlar.
Şinasi, geçmişi çok mu özlüyorsun?
Benim artık geleceği düşünmem lazım. Geçmişte işim bitti.
Evet, çok ünlü bir besteci olacaksın.
O yarın. Dünden de yarından da daha değerli olanı var. O da bugün.
Bugün. Ben artık gideyim. Şirkette görüşürüz.
Tamam. Rüya. Teşekkür ederim.
Ben de.
Hayır sen ne bakıyorsun İnci Arcıoğlu'na? Ha? Hayır ben seni de anlamıyorum. Ne demesini bekliyorsun ki kadının? Zaten seni istemiyor.
İstemiyor evet.
Ne diyecek o zaman sana? Ah Nerimancığım hoş geldin ailemize hayatımıza mı diyecek, demeyecek. Aranızı bozmak için de bulacak bir şeyler.
Fahriye Macit'in atölye önüne gelmesi, bana birdenbire sarılması, ellerimi hiç bırakma Neriman demesi filan. Ne bileyim böyle bir garip oldum. Galiba Macit'in korktuğu bir şeyler var.
E'si annemin söylediklerini aldırma dedi mesela.
Tamam işte Neriman, aldırma.
Macit annesinin bana bir şeyler anlatmasından korkuyor kesin.
En kötü ne olabilir ki?
İnci Hanım'ın da dediği gibi ne ilk aşkıyımdır ne son aşkıyımdır. En kötü bunlar olabilir Fahriye. Bir de.
Ne bir de? Bir de ne? Bana bak Neriman, sakın vazgeçtim deme. Atarım şuradan aşağı kendimi, görürsün ha.
Yok Fahriye, vazgeçemem zaten. Yani ben Macit'e çok aşığım.
Hah, yola gel şöyle.
Ama bu acı çekmeyeceğim anlamına gelmez.
Acısına da katlanırım diyorsun. O derece yani. Ha?
Anne, nerede kaldın?
Gülter ablana uğradım.
Aradım Gülter ablayı, çıkalı çok olmuş. Nerede kaldın?
Ay Nezahat, senden çok güzel anne olur. Neredeydin, nereye gittin sorar durursun artık. Ay ay öldüm yorgunluktan, öldüm.
Anne sen neredesin?
Tövbe yarabbim, çatladınız meraktan. Geldim işte, ne var? Çarşı pazar dolaştım biraz, bir de şey uğradım, ev sahibine kirayı verdim.
Ya ayın kaçı oldu? Hala vermedik mi? Ay, çok ayıp olmuş.
Onca şey yaşadık kızım, çıkmış aklımdan. Neyse verdik, bitti o iş. Siz ne yaptınız?
Vallahi anne biz yemek yaptık. Ablam sağ olsun börek yaptı. Bana da hiçbir iş yaptırmadı.
Aferin benim Nezom'a. Herkesin kıymetini bilir o. <laughs> Ah! Ay unutuyordum bak, kolumda kalmış. Bakın ne aldım.
Aa, o ne? Ay evde çocuk mu kaldı, şeker pembesi yün almışsın?
Bizim için değil ki. Torunum için aldım onu.
Ama pembe bu.
Torunum kız olacak Allah'ın izniyle. <laughs> Neden? Bir de patik öreriz bundan. Yelekli patiği takım giyer. <laughs>